Kaza Gaziantep'in Nizip ilçesinde meydana geldi. İddiaya göre Şanlıurfa'dan Gaziantep istikametine seyir halinde olan Abdülmutalip Hazaloğlu kontrolündeki akaryakıt yüklü tanker, Gaziantep-Nizip otoyolunun on dokuzuncu kilometresinde kontrolü kaybolduktan sonra devrildi. Feci kazanın ardından sürücü Hazaloğlu araç içerisinde sıkıştı. Kaza sonrası çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve itfaiye ekipleriyle otoyol polisi sevk edildi. Sürücü Hazaloğlu olay yerine gelen itfaiye ekipleri tarafından sıkıştığı yerden güçlükle çıkarıldı. Hazaloğlu olay yerinde sağlık ekiplerinin müdahalesine rağmen kurtarılamadı. Feci kazada hayatını kaybeden Abdülmutalip Hazaloğlu'nun cansız bedeni Gaziantep Adli Tıp Kurumu'nda tamamlanan işlemlerinin ardından defnedilmek üzere yakınlarına teslim edildi. Cenazenin Şırnak Silopi ilçesinde defnedileceği öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturmanın sürdüğü öğrenildi.